Selamünaleyküm, ben Takva Yolu. Windows kaynak izleyicisi nedir, neye işe yarar? Sistem kaynaklarınızın C P U, bellek, disk ve ağ gibi işlemler ve hizmetler tarafından nasıl kullanıldığını görmenize ve denetlemenize yardımcı olan bir araçtır. Kaynak izleyicisi bilgisayarları uzaktan izlemez. Bununla birlikte onu kullanarak bir sanal makine içerisindeki kullanımını, sanal makine içerisindeki kaynak kullanımınızı rahatlıkla izleyebilirsiniz. Sanal makinedeki kaynak izleyicisinin de görüntülenen değerler sanal makineye ayrılmış olan kaynaklarla ilişkilidir. Kaynak izleyicisi Windows kullanıcısını, kullanıcısına bu alanda geniş bir ortam sağlıyor. Bilgisayarınızda ne oluyor, ne bitiyor merak eden, gözlemlere kontrol etmek için her kullanıcının uğraması gereken bir platformdur. Kaynak izleyicisine görev yöneticisinden ulaşılabildiği gibi çalıştır sektörüne veya komut sistemine Response Exe uygulanarak da ulaşılabiliyor. Ayrıca görev çubuğuna da ekleyerek veya masa üstüne bir kısa yol oluşturup daha esnek bir halde kullanımı sağlayabiliyoruz. Komut sistemine Response Exe uygulayarak Enter diyelim ve kaynak yöneticisini açalım. Az önce de belirtmiş olduğum gibi kaynak yöneticisini görev çubuğuna ekleyerek veya masa üzerine de bir kısa yol oluşturarak kullanabilirsiniz. Bu konular bu konulara her şey herkes aşağı yukarı aşinadır ve daha önce de değinmiştim. Sadece söyleyerek geçiyorum. Kaynak izleyicisi panelini açtığımızda üst tarafta üç tane temel olarak bir sekme gözükmektedir. Bu sekmelerin de, e, anlatımını daha önce yap, yaptığım için şu an sizlere sadece isimlerini belirterek ve göstererek geçeceğim. Konu altında da link olarak daha önce anlatımından istifa, link olarak vereceğim ve daha önceki anlatımdan da istifade edebilirsiniz. Dosya menüsü içerisindeki açılı menülere ayarları, ayarları farklı kaydet, varsayılanlar ayar, ayarları yükle, varsayılan ayarları geri yükle, izle menüsünden de izlemeyi durdurabilir veya başlatabilirsiniz. Penceredeki sütunlar otomatik olarak sığdır seçeneğini işleyebilir. İşlemcileri seç seçeneğinden de C P U'nuz dinleyeceği işlemcileri seçebilirsiniz. Yardım menüsü yine aynı şekildedir. Bunlara değindikten sonra e, malumunuz ilk sekmemize geçelim. Genel, genel sekmesi, genel bakış sekmesi. Bu anlatım içerisinde değineceğim yanı sıra bulunan diğer sekmelerin tümleşik halidir. Nasıl yani? Genel bakış sekmesi altında C P U, bellek, disk ve ağların tümünü görebilirsiniz. Şimdi e, diğer bu sekmelerin açılımına geçelim. Ön ilk olarak C P U sekmesi. C P U sekmesi yanıt vermeyen işlemleri çözümleyerek veya işlemi çözümlemek veya işlemi durdurmak ya da sürdürmek için işlemler tablolarından birinde veya bir e, birine veya bir işlemi sağ tıklayabilir, birilerine veya bir işlemi sağ tıklayabilir ve menüden kullanılabilir eylemleri seçebilirsiniz. Bu, bu işleme aşağı yukarı her kullanıcı e, aşinadır. Nasıl aşinadır? Sistemi yoran bir e, program veya bir exe, bir dosya hissettiğinizde, duyduğunuzda, gördüğünüzde, gördüğünüzde, bilgisayarınızı kastığını hissettiğinizde görev yöneticisini açarak işlemler tabından nasıl işlemi sonlandırıyorsanız burada da aynı kaynak izleyicisinin aynı işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Buluyorsunuz. İlgili dosyayı bulup sağ tıkladığınızda açılım menünün size sunmuş olduğu eylemlerden istifade ederek işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Alt sekmemizde geçelim hizmetler sekmesi. Hizmeti başlatmak, durdurmak veya yeniden başlatmak için C P U sekmesinin hizmetler tab- tabından ne yapıyoruz? İstifade ediyoruz. Yine tıkladığımızda sağ tıkladığımızda açılım menülerden istifade sundu, açılım menüden, açılım menüde var olan eylemlerden istifade ediyoruz. Eğer durdurulmuş bir e, hizmete, çalışan bir hizmete sağ tıkladığımızda hizmeti durdur, hizmeti yeniden başlat, çevrimiçi ara özellikleri aktif olarak gözüküyor. Durdurulmuş bir durdurulmuş bir özelliğe tıkladığımızda ise yine bunun tam aksine hizmeti başlat şeklinde e, eylemimiz aktif hale geliyor. Bu konuları bu konular yine aynen bu şekildedir. Yine altta ilişkili tanıtıcılar sekmesi. İlişkili tanıtıcılar sekmesi kaynak kullanımını izlemenin yanı sıra C P U sekmesindeki bu ilişkili tanıtıcılar veya ilişkili modüller tablolarını, tablarını da kullanarak bakarak uygulamaların kullanıldığı diğer dosyalar ya da görebilir, görebilir veya burada bulunan ara özelliğini de kullanarak ilgili dosyayı arattırabilir ve üzerinde de yine işlem sonlandır yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi tanıtıcı ara ara butonu bulunmaktadır. Burada herhangi bir dosya ismi yazabilir veya bir ben e, örnek olması açısından bir harf yazayım. Bu harfe ilişkin olan dosyaları önüme çıkartacaktır. Yine bu şekilde aynı şekilde sağ tıklayıp işlemi sonlandır yapabilirim. İlişkili modüllerden de yine aynı şekilde ilgili dosyalarda yine ilgili dosyaların kullanımını buradan da ne yapabiliriz? Yine görebiliriz. Bellek, bellek sekmesine geçelim. Bellek sekmesi üzerinde yine bellekte kullanımda olan ilgili dosyalar üzerine sağ tıklayıp yine açılım menünün, açılım menüden kullanılabilir eylemleri seçebilirsiniz. Grafik altında da renklendirilmiş ve numaralandırılmış göstergelerinden de göstergelerden de istifade ederek detaylı bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Bellek menüsünde görmüş olduğunuz gibi işlemler yine e, sağ tıkladığınızda açılım menüden açılım menü eylemlerinden istifade edebilirsiniz ve altta görmüş olduğunuz gibi e, renklendirilmiş ve numaralandırılmış grafik göstergelerinden de yine bellek hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Disk, disk sekmesine geçtiğimizde altında disk etkinliği olan işlemleri izleyebilir. Sağ tıklayıp yine az önce yapmış olduğumuz gibi açılım menüden kullanılabilir eylemleri seçebilirsiniz. Disk etkinliğinde sistem detaylarını güncelleme sıklığına paralel olarak da izleye, izleyebilirsiniz.
Depolama alanında ise depolama alanında bilgisayarınızda bulunan disk ve diskler üzerinde ayrılmış alanları görüntüleyebilir. Durumları hakkında yine ne yapabiliriz? Fikir sahibi olabiliriz. Disk etkinliğinde olan işlemlerde sistem içerisinde çalışan işlemlerin okuma, yazma ve toplamını görebiliriz. Yine disk, disk etkinliği, disk etkinliği olan iş, disk etkinliğinde ise ne yapabiliriz? Yanıt süresini, geçiş önceliğini, okuma sırasını, dosya, dosya dizin yolunu, toplamını ve diğer e, yazı alanı ve P I D değerini burada ne yapabiliriz? Gözlemleye, gözlemleye, izleyebiliriz. Yine aynı şekilde depolama alanında da ise bilgisayarınızda yerleşik olarak bulunan, bulunan disk veya disklerinizi gösterir ve disk üzerinde bölümlediğiniz bölümlere ait olan etkinlik kullanılabilir ve toplam alan ve disk sıra uzunluğunu gösteren değerlere aşina değerlere tanık olabilirsiniz. Diğer sekmemize geçelim. Ağ sekmesi. Ağ sekmesi altında ağ etkinliği olan işlemleri izleyebilir. Üzerine sağ tıklayıp yine her zamanki gibi yapmış olduğumuz gibi açılır menüleri kullanılabilir eylemleri ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Ağ etkinliği tabı ağınızda bağlı olunan değer ve adresleri izleme konusunda size yardım eder. Ağ etkinliği tabı e, ağınızda bağlı olunan değer ve adresleri izleme konusunda size yardım eder. Şu anda ben herhangi bir yere bağlı olmadığım için gösterge boş olarak gözüküyor. Bağlı olduğunuzda burada az önce söylemiş olduğum gibi size yardımcı olur. T C P bağlantıları ise ağınızda bağlandığınız yerel adresinizi ve yerel bağlantı noktası, noktasını, uzak adres, bağlantı noktasını, noktasını, noktanızı ve vesaire izlemenize olanak sağlar. Kaynak izleyicisi e, bilinen kaynak izleyicisinde dinleyen bağlantı noktası tabında ise güvenlik durum bilgisi, iletişim kuralı, bağlantı noktası, adres bilgilerini vesaire izlemenize olanak, olanak sağlar. Görmüş olduğunuz gibi yerel adres, kendi iç I P adresiniz, yerel bağlantı, uzak adres I P numarası, uzak bağlantı, paket kabı ve gecikme şeklinde yapabilir. Dinleyen bağlantı noktalarında ise yine güvenlik duvarı durum bilgisi, iletişim kuralı, bağlantı noktası ve adresi ve P I D değeri olarak da sizi ne yapar, ne yapar? Bilgilendirir. Kaynak izleyicisi panelinin sağ tarafında yer alan grafik gösterge alanı ise durum bilgisi hakkında grafik görünümü sağlayan göstergeleri ne yapabiliriz? Görünüm sekmesinden orta, büyük, küçük şeklinde değiştirebiliriz veya daha sonra kullanıp açabilmemiz için de ok işaretinden istifade ederek kapatabilir veya tekrar açabiliriz. Grafik sekmesi incelemiş olduğunuz ilişkili sekmelerin detaylı bilgisini ve göstergesini grafik halinde gösterir. Hangi sekme seçiliyse o sekmeye ait olan bilgileri içerir. Kaynak izleyicisi Windows kullanıcıları bu alanda kolaylık sağlar, sağlayarak da farklı arayışlara son verip kolaylık sağlayan Windows güvenilirlik ve performans izleyicisi içerir. Bu konu ve bu çalışma hakkındaki anlatımım bu kadar. Bir başka konuda ve bir başka çalışmada görüşmek üzere. Selametle, Takva Yolu.